Ay Halimeciğim başladın mı? Ben şimdi sana bir kahve yapacağım. Dur beraber içeceğiz dur. Heh, Ahmetciğim şunu o tüller bitsin takıver anneciğim, tamam mı?
Anne ne çok perde yıkıyorsun sen ya. Perde takmaktan halter milli takımından daha fazla kas yaptım vallahi.
Günüm var. Allah Allah. Kadınlar gelip pis pis bir görsün ortalığı.
Pis pis görsün.
Şşş. Söylenme. Aa. Neredesin kızım?
Ay anne anca işte bu kadar şey aldım ya. Aa.
Tamam onların hepsini mutfağa. Ondan sonra hemen şeye temizlik. Koş. Koş çabuk.
Ay tamam anne ya.
Hayırdır birader? Yaptırmamışsın arabayı, yatıyor burada. Çağıramadın mı tamirciyi hala?
Yarın gelecek.
Ha. Arabayı kontrole mi geldin sen?
Yok. Bizim hatunla burada sözleştik.
Ben sizi buluştu biliyorum.
İşte araba bozulunca yattı.
İyi iyi. Eyvallah.
Eyvallah.
Rukiye abla, Nazlı'nın eteği bitti.
Ay çok güzel oldu. Ay ver bakayım. Ay bak.
Anne nereden buldun bu kumaşı ya? Anneannemden kalma.
Kimden kalmaysa kalma. Değerlendirmek lazım.
Ben giymem onu söyleyeyim.
İşte kadıncağız.
Rukiye abla, ben biraz açayım istersen sen bir dene bak.
Yok canım yok, o giyer o giyer. Giyer sen şu Fehmi'nin pantolonunu bir üç parmak açıversen ki daralmış gene.
Ay çok biriktirmişsin bu sefer Rukiye ablacığım ya.
Ne yapayım? Hep senin işin var. Haber gönderiyorum işi var diyorlar.
Orası da öyle gerçi.
Ay işin güzel ama vallahi. Ben de düşünüyorum aslında bu gündelikçi terziliği ama hani bilmiyorum ki becerebilir miyim?
Yap vallahi sen marifetli kadınsın Rukiye ablacığım.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey yok.
Aa, ay sakar bu ayol.
Ay batırdın abi ya.
Nereye gittiler?
Kim nereye gitti ya?
Onlar!
Onlar kim ya?
Geberteceğim o züppeyi. Geberteceğim!
Ahmet ne oluyor evladım
Ya yok bir şey Sami abi ya. Geberteceğim.
Hangi züppeyi ya?
Yok bir şey ya. Lan camı kıracaksın. Kime kızdıysan kızdım be ya. Ya git Sami abi Allah aşkına seversin. Git ya.